Merhaba değerli izleyicilerimiz. Ben Yurda. Türkiye'nin en çok izlenen ve takip edilen YouTube kanalı Marina Vize Başvuru Merkezi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlerle İngiltere vizesi hakkında konuşacağız. İngiltere dünyanın en popüler turistik destinasyonlarından biridir. Her yıl milyonlarca insan İngiltere'yi ziyaret etmektedir. Ancak İngiltere vizesi almak biraz zor olabiliyor. İngiltere vizesi almak için öncelikle İngiltere Konsolosluğu veya Büyükelçiliğine başvuru yapmanız gerekir. Başvuru için gerekli evrakları toplamanız ve başvuru formunu doldurmanız gerekiyor. Ayrıca başvuru için bir vize randevusu almanız gerekir. Başvuru süreci oldukça karmaşık ve zaman alıcı olabiliyor. Başvurunuzun kabul edilmeyebileceğini de unutmayın. Marina Vize Başvuru Merkezi olarak İngiltere vizesi almak isteyenlere yardımcı oluyoruz. Uzman kadromuz ile tüm vize işlemlerinizi sizin için kolaylaştırıyoruz. Marina Vize Başvuru Merkezi ile İngiltere vizesi almak için yapmanız gerekenler şunlar. Bize başvurunuzu yapın, gerekli evrakları hazırlayalım, başvuru formunuzu dolduralım. Sizin adınıza sizin randevunuzu alalım. Vize başvurunuzu takip edelim. Marina Vize Başvuru Merkezi ile İngiltere vizesi almak için aşağıdaki avantajlardan yararlanabilirsiniz. Uzman kadromuz ile tüm vize işlemlerinizi sizin için kolaylaştırıyoruz. Yabancı dil bilmenize gerek yok. Başvuru sürecini takip etmenize gerek yok. Vize başvurunuzun kabul edilme olasılığını arttırıyoruz. İngiltere vizesi almak istiyorsanız Marina Vize Başvuru Merkezi ile hemen iletişime geçin. Videonun sonunda Marina Vize Başvuru Merkezi'nin web sitesi, telefon numarası ve sosyal medya hesaplarını paylaşarak izleyicileri daha fazla bilgi almak için bu kanallara yönlendirebilirsiniz. Bir videomuzun sonuna daha geldik. Bizlere zaman ayırdığınız için ve videomuzu sonuna kadar izlediğiniz için siz değerli izleyicilere Marina Vize Başvuru Merkezi adına teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.